Merhaba. Eklem sıvı kaybı. Çağımızın büyük bir problemi. Eklem romatizması, diz ağrıları, eklem kireçlenmesi. Özellikle Karadeniz bölgesi çok yoğun rastlanan bir durum nemle birlikte. Eklem ağrıları çok büyük sıkıntı. İşte bu onların çözümü için çalışılan e, ürünler var. Tıp da çalışıyor şöyle bir ürün geliştiriyor genelde. İğne yapıyor. Eklem sıvı kaybı için. Bu, e, bu tür sıvıların kaybı için konu. İndirilen genel içeriği halilonik asit. Bir asit de oraya basıyor iğneye Birkaç ay iyi oluyor sonra tekrar eski haline geliyor. Tabii biz istiyoruz kalıcı bir çözüm olsun. Kalıcı çözüm vücudun kendisi orada kırda oluşumu sağlaması, kendi sıvısını kendi üretmesi. Peki bunun için ne yapılabilir? Bunun için çalışıldığında şu gözüküyor ki en önemli şey kuyruk yağ kullanılabilir. Çünkü bin yıllık tehditlerde eklem ağrılarında kuyruk yağ kullanılmış. Biz kuyruk yağını burada krem haline getirip hastaya sunuyoruz. Başka ne kullanılabilir? Bor kullan. Bor çok etkili çünkü bu alanda. Onu da biz ilk defa yapıyoruz. Başka bamyatom. Bilimsel bilgiler söylüyor. Bamyatom bir molekül. Bu eklem sıvı kaybını engelliyor. Yani jel oluşumu sağlıyor. O yüzden bamyatomu ama bunu çay içmek değil, krem halinde sunmak daha avantajlı. Onu da biz size bu kremde sunmak istiyoruz. Kuşburnu, glukozamin, hibiskus gibi ürünlerde takviye ederek bir krem haline getirip size sunuyoruz. Bu şu demektir ki biz eklem ağrısında ağrıyı keseriz. yeni baştan sıvı kaybını engelleriz. Sıvı oluşumu sağlayacak mekanizmayı çalıştırabiliriz bu kremle. Ama tabii 2-3 ay düzenli kullanmak lazım ve bunu özellikle bol bol sürerek hem önden hem arkadan diz kapaklarına sürerekten bu sıvı kaybına karşı savaşmış oluruz. Çünkü bu alanda en iyi bulunan molekülleri bir araya getirip size krem formunda sunduk, sunduk ve emiciliği daha yüksek şey halde sunduk. Bence eklem sıvı kaybı, eklem romatizması, eklem kireçlenmesi ya da bu eklemsel ağrılar için mutlaka kullanılması gereken bir yeni ürüne karşınızdayız. Denemelisiniz, siz de